Herkese merhaba. AnalyzerAdam kanalına hoş geldiniz. Bugünkü eğitim konumuz genel bir bilgi olacaktır ve teknik analizi, grafik okumayı fiyat hareketiyle birlikte nasıl öğrenebileceğinize dair bir yol gösteren bir video olmasını istiyorum. Bunu yapma sebebimse birden çok kişi şu soruyu sordu. Teknik analizi nasıl öğrenebilirim? Nereden başlamam gerekiyor? Neler izlemem gerekiyor gibi soruların cevapları bu videoda olacaktır. Şimdi sırasıyla size konu başlıklarını paylaştım. Bu konu başlıklarını genel olarak öğrendiğinizde aslında kendinize bir temel atmış oluyorsunuz. Bu temeli atmadan da herhangi bir şekilde trade yapmamanızı öneriyorum. Trade'in çoğunluk kısmı aslında psikoloji yönetimidir. Yani siz her ne kadar konseptle biliyor olsanız, bu konseptlere uygun şekilde uygulamıyorsanız ve risk yönetiminizi yapmıyorsanız zaten kayıplar kaçınılmaz olacaktır. Şimdi biz konumuza geri dönelim. Fiyat hareketiyle teknik analiz ve grafik okuma. Bunu yapmak için ilk olarak TradingView'ı düzgün bir şekilde kullanmayı bilmeniz gerekiyor. Yani bu nedir? Çok basit bir şekilde TradingView'ı nasıl açarız? TradingView'da trend çizgileri nasıl çizilir? Fibonacci nasıl kullanılır gibi kavramlardır. Şimdi bu kavramları öncelikle öğrenmeniz için YouTube kanalımızda TradingView eğitim serisi vardır. Öncelikle bununla başlıyorsunuz. Dilerseniz YouTube kanalımızda da bu kısmı sizlere kısaca bir YouTube'da gördüğünüz gibi youtube.com AnalyzerAdam kanalına girdiğinizde sizi böyle bir ekran karşılıyor olacak. Alt tarafa indiğinizde TradingView kullanımı eğitim serisi adında bir kategori var. Bunun üstüne bir kez tıkladığınızda içeriğindeki bütün videoları görmektesiniz. Dilerseniz hepsini izleyebilirsiniz. Fakat burada TradingView içerisinde kullanılan bazı indikatörler videoları da oldu. Fakat sizin temelde bilmeniz gereken, çünkü siz şu an teknik analizi yeni öğrenen bir kişi olarak yapmanız gerekense en aşağıya indiğinizde birinci videodan başlamaktır. Bu da TradingView nasıl kullanılır adlı videodur. Devamında trend çizgisi nasıl kullanılır, yatay çizgi, ışın farklılığı gibi uygulamalar ve onun devamında ise en önemli araçlarımızdan biri olan Fibonacci araçlarının nasıl kullanımı olan üçüncü videodur. Bu ilk 3 videoyu izlediğinizde aslında temel olarak TradingView'ı kullanabiliyor olacaksınız. Devamında gelecek indikatörler nedir, regresyon trendi nedir, hareketli ortalamalar nedir gibi eğitim videolarını da izleyebilirsiniz. Çünkü bizim teknik analizi öğrenirken de aslında temel olarak bazı basit hareketli ortalamalar gibi indikatörleri de kullandığımız zaman olacaktır. Bunların da ne anlam ifade ettiğini temel olarak biliyor olmanız gerekiyor. Her ne kadar konseptlerinizde bunları işleme giriş olarak kullanmasanız dahi. Bunun öncesine geldiğimizde de sayfamıza giriyoruz. TradingView kullanımı eğitim serisinin dışında da farklı kategorilerimiz var ve diğer eğitimleri de şuradaki fiyat hareketi ile teknik analiz eğitimi kategorisinde bulabiliyor olacaksınız. Bu kategoriye girdiğinizde de aslında Smart Money Concepts olan bizim fiyat hareketini baz alarak işlem aldığımız ve scalping trade yaptığımız veya uzun vadede işlem alsanız dahi temelde market yapısını nasıl okuduğunuz önemlidir. Bunun için de yine bu kategoriye girdiğinizde market yapısını öğrenerek başlamanız gerekiyor ve ikinci videoda da risk yönetimi var gördüğünüz gibi. Çünkü bu işin en önemli kısımlarından biri de risk yönetimidir. Hatta %80'i de olabilir diyebiliriz. Çünkü siz kasanızı sıfırlamadığınız sürece bu piyasada kalabilirsiniz. Siz eğer riskinizi çok yüksek tutup cebinizdeki paranın %50'sini kaybettiğinizi düşünün ve %50 kaybettikten sonra sizin kalan bakiyeniz de tekrardan ilk bakiyeye dönmeniz için kazanmanız gereken miktar bu kez %100'dür. Siz %50 kaybetmiş olduğunuzda %100 kazanmanız gerekiyor. Ve bu oran arttıkça kazanmanız gereken miktar da artacaktır. Ayrıca sizin ana bakiyenizin de fiyatı düştüğünden dolayı siz aslında istediğiniz pozisyonları istediğiniz miktarlarda açamıyor olacaksınız. Çünkü vadeli piyasada kaldıraçlı dahi olsa miktarınız düştüğünden dolayı artık bu kaldırmıyor olacaktır. O nedenle risk yönetimi yapmak da çok önemlidir. Bu kategori içerisinde de fiyat hareketindeki Smart Money Concepts'ler içerisinde olan bütün kavramların eğitimleri sırasıyla paylaşılmıştır ve burada şu anda 29 tane video vardır. Buradaki kavramları da izlediğinizde temel olarak siz teknik analizi öğrenmiş oluyorsunuz ve bunun devamında aslında her şey bitiyor mu? Hayır. Ne demiştik? Bu işin çoğunluk kısmı psikoloji yönetimidir. Siz bu öğrendiklerinizi uygulayabiliyor olmanız lazım. Bunun için de aslında yapmanız gereken gerçek parayla işlem almadan önce backtestler yapmanızdır. Burada kategorilerden scalping trade konseptlerini incelediğinizde de baz alabileceğiniz bazı örnek konseptler vardır. Bunların her biri size uymak zorunda değildir. Bu videoları şöyle düşünmeniz gerekiyor. Bunlar sizin ufkunuzu açacak şeylerdir. Yani siz başka bir yerde görmemişsinizdir. Bu adam ne yapmış ve bu yaptığı strateji tutuyor mu acaba diye Veya da bu strateji size uygun bir strateji mi diye izleyebilirsiniz. Ve devamında bu stratejinin size uyup uymadığını backtest yaparak belirleyebilirsiniz. Ne demek istiyoruz? Burada da yine farklı bir kategorimiz var. Aşağı indiğinizde Scalping Trade Backtest kayıtları kategorisi var. Burada biz backtestler yapıyoruz ve bu backtestlerde de Smart Money Concepts'ler içerisinde geçerli olan konseptleri kullanmaya çalışıyoruz. Yani siz öğrendiğiniz bir uygulamayı backtest yaparak da kendinize uygun olup olmadığını belirleyebilirsiniz. Yani buradaki backtestler de size ufuk açıcı videolar olmasını dileyerek yaptığımız videolardır. Ayrıca alt konuda da bir piyasa ansiklopedisi genel bilgiler bölümü vardır. Burada da likidite nedir? Örneğin likiditenin ne olup olmadığını bilmeniz gerekiyor. Bitcoin halving nedir? Ve Price Action'da genel kavramlar. Biz bu genel kavramları nasıl kullanıyoruz? Market yapısı incelerken nereye MSB, nereye BOS, nereye Change of Character diyoruz gibi kavramların açıklama videosu da buradadır. Yani siz fiyat hareketiyle teknik analiz öğrenmeye başlamadan önce de şuradaki Price Action genel kavramlar videosunu da izleyebilirsiniz. Bu bölümde aslında önemlidir çünkü sizin almış olduğunuz işlemlerde ve uygulamaya çalıştığınız konseptlerde genel olarak kullandığımız kavramları da buradaki kategoride bulabilirsiniz. Bu kategoriye girdiğinizde de likidite nedir'in de videosunu bulabiliyor olacaksınız. Premium discount zone'lar önemlidir. Düşen trend ve yükselen trendlerde ayı ve boğa tuzakları olur. Bunlar nedir? Teknik analizde manipülasyon nedir gibi videoları bulabiliyor olacaksınız. Ayrıca teknik analizde de her zaman bütün konseptler eskiden olduğu gibi olmak zorunda değildir. Evet, genelde formasyonlar vardır. Bunlar nedir? Grafik, harmonik ve mum formasyonları. Geçmişte oluşan yapılar genellikle benzer şekilde hareket ederler. Fakat her zaman böyle olsa herkes durmadan para kazanıyor olurdu. O zaman biz ne diyoruz? Teknik analizde de manipülasyon dönemleri vardır ve bu manipülasyon dönemlerinde neler yapmanız gerekiyor veya bu manipülasyon dönemleri nasıl hareketler gösterir gibi yapıları öğrenebileceğiniz videodur. Ayrıca kaldıraçlı işlemler ve pozisyon büyüklüğü ilişkisi videosu da önemli bir videodur. Ne demek istiyoruz? Az önce paranızın %50'sini kaybettiğinizde istediğiniz pozisyon büyüklüğünü tekrar açamayabilirsiniz demiştik. Bunu da bu videoda bulabiliyor olacaksınız. Diğer kategorilere bakarsak da yatırım stratejileri bölümümüz var. Burada genel bilgilerimiz yine var ve aşağı indiğimizde de Burada örneğin piyasa analizleri yaptığımız videolar var. Bu videoları da eğitim içeriği gibi düşünebilirsiniz. Piyasayı nasıl incelemişiz ve siz nasıl inceleyebilirsiniz? Öğrendiğimiz bilgilerle piyasayı nasıl yorumlamışız gibi geçmişteki analiz videolarımızı izleyebilirsiniz. Veya buradaki analiz videolarını açıp beklentilerimiz gerçekleşmiş mi veya söylediklerimiz olmuş mu gibi teyit edebilirsiniz. Piyasadaki herhangi bir şey anlatan herkese güvenmemeniz gerekiyor. Bunlar bizim kanalımız da dahil. Sonuçta bizler grafiklere bakarak analiz yapmaya çalışıyoruz ve bu analizler sonucunda geleceği öngörmeye çalışıyoruz. Fakat geleceği bilmemiz mümkün değildir. O nedenle kimseye güvenmemeli ve kendi analizinizi kendi psikolojinize uygun olacak şekilde işlemler alıp yapmalısınız. Bu nedenle biz örneğin fiyatın düşeceğini söyleriz fakat fiyat bir miktar fazla yükselir ve sonrasında düşer. Bizim aslında orta vadede söylediğimiz tutmuş olsa dahi kısa vadede size zarar getirebilir. Bunların hepsini risk yönetimi yaparak bulabilirsiniz. Şimdi grafiğimize geri dönüş yapalım. İlk 3 sırada verdiğimiz özellikleri, konu başlıklarını siz aslında TradingView kullanımı eğitim serisi kategorimizde öğrenmiş oldunuz. Yani artık TradingView kullanabiliyorsunuz, trend çizgisi çekebiliyorsunuz ve Fibonacci araçlarını kullanabiliyorsunuz. Bundan sonra yapmanız gereken işlem nedir? Market yapısını belirlemektir. Market yapısını yanlış belirlerseniz düşen trend veya yükselen trendi yanlış belirlemiş olursunuz ve tersine işlem almış olursunuz. Market yapısının devamında ise biz yönelim belirleme dediğimiz bir kavram vardır. Bu da directional bias'tır. Yani bizim günlük grafiğimiz yükselen bir yapıda olabilir. Fakat biz scalping trade yapıyorsak ve 1 saatlik grafiğe indiğimizde de burada düşen bir yapı olabilir. Yani fiyat 100'den 110'a çıkmıştır. Siz bunu yükselen trend dersiniz. 120'ye gidecek diye 110'dan long işlem alırsınız ve fiyat öncelikle 102'ye düşer, sizi lik eder ve devamında 120'ye gider. İşte bu yönelim belirleme kavramından gelmektedir. Altıncı başlığımızda fiyat boşlukları yani fair value gaps'ler. Bunlar fiyat boşlukları bize işleme giriş yerleri veya işlemleri kapatabileceğimiz yerleri bize verir. Çünkü grafikte fiyat boşlukları genelde dolma eğilimindedir. Bu da önemli bir kavramdır. Eğitim videolarını fiyat hareketi ile teknik analiz kategorisindeki videoları izlediğinizde de zaten görmüş, öğrenmiş olacaksınız. Aynı şekilde likidite kavramını da orada öğrenmiş olacaksınız. Çünkü fiyat likidite Toplamadan tersi yönde hareket etmeye başlamaz. 8. Swing noktaları belirleme. Eğer siz swing noktaları doğru belirleyemiyor olursanız olacak olan şey şudur: Fibonacci'yi yanlış yerlerden çekersiniz. Fibonacci'yi yanlış yerlerden çektiğiniz zaman da sizin belirlediğiniz seviyeler yanlış olacaktır. 9. Destek ve direnç seviyeleri. Bu destek ve direnç seviyeleri aslında bölgelerdir. Yani spesifik bir şekilde 110 örnek veriyorum. 110 destektir şeklinde değil, 105-115 arası destek bölgesidir gibi düşünebilirsiniz. Aynı zamanda bu destek direnç seviyeleri yeri geldiğinde destekten dirence, dirençten desteğe döndüğü SR flip yani destek direnç dönüşümü alanlarına çevrilebilir. 10. Arz talep bölgeleri yani supply and demand. Arz talep bölgeleri de destek ve direnç bölgeleri olarak çalışır. 11. Premium ve Discount Zone. Bu da Fibonacci'nin equilibrium seviyesi dediğimiz 0.5 seviyesinin altı ve üstüdür. Siz eğer swing noktaları doğru belirlediyseniz Fibonacci'yi doğru yerden çekersiniz ve devamında da premium ve discount zone'u doğru belirlersiniz. Premium zone 0.5 Fibonacci seviyesinin üst bölgesi, discount zone ise Fibonacci 0.5 seviyesinin alt bölgesi olmaktadır. Optimal Trade Entry ve Mitigation kavramları da Fibonacci'nin 0.618'de 0.786 seviyeleri içerisinde bulunur. 14, 15 ve 16. Bunlar da emir bloklarıdır. Order block. Bullish order blokları biz yükselen trend içerisinde iken ararız. Bu bearish order blokları ise ayı piyasasında, yani düşen bir piyasadayken de bearish order blokları ararız. 16 breaker order bloklarsa trend swing dönüş bölgelerinde breaker bloklar bıraktığında işleme giriş yerleri olarak ararız. 17 inducement, bu önemli bir kavramdır. Sahte teşvik bölgeleridir. Market maker'lar yani piyasa oluşturucular, piyasa yapıcılar grafikte sizleri işleme sokmak için sahte teşvik bölgeleri oluşturur. Bu ne demek olur? Örneğin bir seviye sürekli test ediliyor direnç olarak. Bu seviyenin kırılamayacağını size inandırır. İşte bu sahte teşvik bölgelerinden bir tanesidir ve bu seviye sert bir şekilde ansızın kırılır ve siz terste kalırsınız. 18. Geri çekilme ve tepki yükselişini doğru belirleyebiliyor olmanız lazım. Bunun için de biz yine Fibonacci kullanıyorduk. Tepeden dibe çektiğimiz bir Fibonacci'nin 0.236 seviyesi geçildiğinde tepki yükselişi başlıyor olabilir diyorduk. Bunun da eğitim videosunu izlediğinizde anlıyor olacaksınız. 19. İndikatör kullanımı. Çok fazla indikatörle grafiğinizi boğmamalısınız. Fakat hareketli ortalamalar gibi indikatörleri de temel düzeyde kullanıyor olmanız gerekir. Örneğin 200 günlük bir hareketli ortalamanın altında fiyat hareket ediyorsa zaten bir ayı piyasasında olduğumuzdan söz edebiliriz. Veya 200 günlük hareketli ortalamanın üstündeyiz, yani boğa piyasasındayız fakat fiyat kısa vadede düşüyor. İşte o zaman 200 günlük hareketli ortalama seviyesi bizim destek seviyemiz olabilir. Veya 50 günlük hareketli ortalamayı takip edersiniz. Bu sizin hangi zaman diliminde işlem yaptığınıza göre değişen bir konudur. İndikatör kullanımlarında da çok fazla indikatör vardır. Bunlardan hangisi size uygun onu bulmanız gerekiyor. Yani bir indikatörü bir kişi kullanırken başarı sağlıyorsa diğer kişi de başarı sağlamak zorunda değildir. Çünkü bu onun psikolojisine uygun bir indikatör değildir. 21. Uyumsuzluklar. Bunlar nedir? Güç göstergeleri gibi bir indikatör olan RSI. RSI bir güç göstergesi indikatörüdür. Burada uyumsuzluk oluştuğunda aslında trend dönüş sinyali alırsınız. Siz günlük grafikte RSI'da yeni bir dip yapmadığını fakat fiyat hareketinin yeni bir dip yaptığını gördüğünüzde burada bir uyumsuzluktan söz edersiniz ve bu uyumsuzluğun sonucunda da fiyatın artık yükseleceğini söylersiniz. Bu sadece bir örnektir. Bunları da eğitim videolarını izlediğinizde de göreceksiniz. 22. Mum yapılarını inceleme. Burada nedir? Örneğin bir engulfing yapısını biliyor olmanız gerekiyor. Yutan mum nedir? Ve bu yutan mumun devamında fiyat hangi yöne gidebilir? Fiyat baskısı, satış baskısı mı oluşuyor yoksa alışlar satışlardan daha fazla mı? Bunları mumları inceleyerek aslında yapabilirsiniz. Bunlar da aslında tecrübeden geliyor. Yani siz bir günde trader olmayacaksınız. Belki 3 ay boyunca kendinize backtest yapacaksınız. Bu backtest'i yaparken de risk yönetiminizi yapacaksınız ve almak istediğiniz işlemleri test edeceksiniz. Ve bunu gerçek parayla yapmamalısınız. 23. Piyasa verileri. Bildiğiniz gibi her hafta özellikle Amerika piyasasındaki Amerika tarafından gelecek haberler ve ekonomik veriler önemlidir. Bu ekonomik veriler saatinde, öncesinde ve sonrasında trade yapmamaya özen göstermelisiniz. Çünkü bunlar tam da spekülatif hareketlerin yaşanabileceği zamanlardır. Yani fiyat yükseleceği varsa bile önce sert bir şekilde düşüp sonra tekrar yükselişe geçebilir. Bu da sizin canınızı sıkabilir. O nedenle piyasa verilerini de takip etmeniz gerekiyor. Bu piyasa verilerini takip ederken de investing.com'a girerseniz burada ekonomik takvim adında bir bölüm var. Oradan takip edebilirsiniz. 24 psikoloji yönetimi demiştik. Bunu da önemli belirtiyorum çünkü bu işin en büyük kısmı psikoloji yönetimidir. Bunu aşmak için de bolca backtest yaptıktan sonra konseptinizi gerçek parayla uygulamalısınız. Neden? Çünkü siz backtest yaptığınızda bu backtestin sonucunda uzun süre başarı sağladığınızı görürseniz konseptinize güvenirsiniz ve gerçekten stop olmanız gereken yerde stop olursunuz.
Fakat siz backtest yapmadan bunu direkt yaparsanız stop olmaktan kaçınabilirsiniz. İlla benim belirlediğim konsept tutacak gibi bir hataya kapılırsınız. Fakat fiyat her zaman sizin istediğiniz şekilde ilerlemez. Risk yönetimi 25. kavramımız da çok önemli bir kavramdır. Risk yönetiminde bakiyenizin %1'inden fazlasını risk etmemeye özen göstermelisiniz. Aksi takdirde ne demiştik? Siz bakiyenizin %50'sini kaybettiğinizde artık mevcut bakiye ile %100 kazanmanız gerekiyor ki aynı tutara geri gelin. O nedenle önceliğimiz nedir? Para kaybetmemektir. Fiyat hareketiyle teknik analiz yaparken de psikoloji yönetimi ve risk yönetimini iyi yapıyor olmamız gerekiyor. Dilerseniz bir de piyasa verileri ile birlikte nereden bakıyoruz bunu web siteden gösterelim, atlamamış olalım. Investing.com'a girdiğinizde karşınıza bu web sitesi çıkacak ve sağ tarafta gördüğünüz gibi turuncu şekilde ekonomik takvim yazmışlar. Buna tıkladığınızda bu haftanın, bugünün veya yarının veya gelecek haftalardaki ekonomik veri takvimini karşınızda bulabiliyor olacaksınız. Burada çok fazla veri vardır. Aslında sizin için önemli olanı filtrelerseniz daha güzel olur. Bu haftayı işaretliyorum. Örneğin hafta başlangıcında pazartesi günü bu hafta seçeneğine tıkladığınızda sağ taraftan filtrelere tıklayın. Tümünü temizleyelim. Amerika verilerini alalım ve en önemli 3 yıldızlı olan verileri bize göstermesini isteyelim. Gördüğünüz gibi bu haftaki veriler burada. Bu verilerin sonucu ne olursa olsun bu zaman aralıklarında fiyat spekülatif bir şekilde hareket edebilir ve özellikle de Fed Başkanı Powell'ın konuşması olduğu gibi. Gördüğünüz gibi bu zamanlarda önemli fiyat hareketleri, spekülatif fiyat hareketleri olur. Yani size fiyat hareketi gerçeği yansıtmaz. O nedenle saat 11'de, örneğin bu akşam 11'de Fed Başkanı Powell'ın konuşması varmış. Bu akşam 11'de grafiğinizi açın ve neler oluyor bakın. Fiyat hareketi sert bir şekilde aşağı yukarı aşağı yukarı hareket ediyor olabilir. Bu olmayabilir. Burada önemli olan şey şudur. Siz bu zaman aralığında örneğin akşam 9'dan sonra yarına kadar artık işlem almayın. İşlem almazsanız ölmezsiniz. Yani her zaman işlem almak zorunda hissetmemelisiniz kendinizi. İşte bu önemli zaman aralıklarındaki veri açıklandığında veya Fed Başkanı, Avrupa Merkez Bankası Başkanı'nın konuşması gibi önemli kişilerin konuşma zamanlarında trade etmemeye özen göstermelisiniz. Cuma günü de gördüğünüz gibi kişisel tüketim giderleri fiyat endeksi verisi varmış. Ve bunu 3 yıldız da vermişler. Yani 3.30'da, saat 3.30'da Cuma günü herhangi bir şekilde işlemde olmamanız gerekiyor ki siz risk yönetimi yapabilin. Çünkü siz kısa vadede kısa bölgelere stop koyuyorsunuz yaptığınız scalping işlemlerde ve bu zaman aralıklarında fiyat sert hareketler yaptığından dolayı, volatilite arttığından dolayı sizi kolayca stop edebilir. Şans eseri kolayca kar da alabilirsiniz. Yani bu sizin risk iştahınıza bağlı. Biz sadece bunları pek önermiyoruz. Şimdi grafiğe tekrardan geçiş yapıyorum. Tüm bu kavramları size hangi sırayla ve nereden öğrenebileceğinizi gösterdim. Bunlar dışında kendiniz backtestler yapmanız gerekiyor. Backtest nasıl yapılır'a ait de bir eğitim videomuz zaten vardı. Bunu izlerseniz de backtest nasıl yapılacağına dair bir bilgi elde edebilirsiniz. Bu backtest'i yaparken de bir çizelge tutmanızda fayda var. Bunun için de sizlere bir doküman hazırlamıştık. Bunu da Discord kanalımızda bulabilirsiniz. Ayrıca burada verdiğimiz videoları izlerken de eğitim dokümanlarımız vardır. Bu videolara ait eğitim dokümanlarımızı da indirebilirsiniz. Tamamen ücretsizdir. Discord kanalımıza girdiğinizde orada eğitim dokümanlarını bulabileceksiniz. O zaman gelin son olarak videoyu kapatmadan önce Discord kanalımıza bir geçiş yapalım. Discord kanalımıza girdiğinizde de şöyle bir ekran karşınıza çıkacak. Sol tarafta kategoriler var. Discord kanalımıza nasıl gireceğiz diyorsanız da www.analyzeradam.com kanalına, sitesine, web sitesine girdiğinizde Discord logosuna tıkladığınızda direkt bu kısma bağlanacaksınızdır. Ve bu kısma bağlandığınızda sol taraftaki menüleri görebiliyorsunuz. Burada piyasaları, trade yaptığımız bölümleri, takvimleri, kitapları, borsa ve kriptodaki takip ettiğimiz coinleri gibi kısımları bulabilirsiniz. Genel adlı bir kategorimiz var. Gördüğünüz gibi sol tarafta. Burada AnalyzerAdam Docs kısmında paylaşmış olduğumuz eğitim dokümanları vardır. Bu eğitim dokümanları da videoda anlattıklarımızın daha kalıcı olabilmesi ve çalışırken sizlere kolaylık sağlaması için yapılmış dokümanlardır. Bu dokümanları da okuduğunuzda ve sonrasında videoyu izlediğinizde daha sağlıklı, daha kalıcı bir öğrenme metodu olacaktır. Dediğim gibi bu dokümanlar da tamamen ücretsizdir. Bu dokümanları kullanarak da çoğu şeyi öğrenebilirsiniz. Sol tarafta ayrıca Books kitaplar kısmı vardır. Birden çok fazla sayıda PDF olarak kitapları burada bulabilirsiniz. Bunların bazıları Türkçe, bazıları İngilizce kaynaklardır ve bu dokümanları, kitapları da indirebilirsiniz. Ayrıca paylaşmış olduğumuz videoları da burada eğitim videolar bölümünde anlık olarak takip edebiliyor olacaksınız. Eğitim dokümanlar kısmı da buradadır. Burada kısa kısa açıklama videolara ait bilgi verme yazıları da bulabiliyor olacaksınız. Gördüğünüz gibi örneğin şurada bir backtest kayıt modülü videosu paylaşmışız. Altında kısa bir yazıyla linki var ve onun altında backtest kayıt modülü var. Bu backtest kayıt modülünü indirdiğinizde de ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu kayıt modülünü ayrıca bu AnalyzerAdam dokümanlar kısmında da bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu bölgede de bütün içerikler ücretsiz bir şekilde sizlere verilmiştir. Umarım faydalı olmuştur. Herhangi bir sorunuz olması durumunda da Discord kanalımızdaki soru cevap sekmesi, gördüğünüz gibi soru cevap sekmesine girdiğinizde de burada sorularınızı iletirseniz ben veya kanalımdaki yetkili analizci arkadaşlarımız sizlere cevaplarını verecektir. Herhangi bir sorunuz olması durumunda da bu bölgeden sorularınızı bekliyoruz. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere.